Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Kelepir villa istiyorsunuz. Sürekli size kelepir bir villanın tanıtımı için geldim. dokuz yüz elli bin T L. Havuzlu site içerisinde müstakil girişli, kendine ait bahçesi bulunan, park alanı bulunan çok güzel bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. dokuz yüz elli bin T L. Bence burayı kaçırmayın. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Altınkum'da kelepir fiyata villa tanıtacağımızı söylemiştik. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Araç girişimiz burada. Burada araç girişimiz var. Site içerisinde her villanın kendine ait girişi mevcut. Kendine ait bahçesi mevcut. Şu yan tarafta bir arsa var. Ancak bizim sınırımız buradan itibaren olduğu için arsayla bir alakamız yok. Site içerisinde havuzun videosunu zaten videonun başında izlediniz. Sonunda da yine göstereceğim havuzu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç girişimiz burada. Çok güzel bir villa. dokuz yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut. Bu fiyatlara bulabileceğiniz tek villa. bin iki yüz T L aylık aidatı mevcut. Gördüğünüz gibi arka tarafta aynı şekilde çok güzel bir bahçe bakımı yapmış. İsterseniz siz de telle burayı kapatabilirsiniz ya da yan taraftaki arsa sahibiyle konuşulur. O da yabancı değil, konuşulur. Artık o bahçeyi de siz kullanabilirsiniz ev yapılana kadar. Burada atılan birkaç malzeme var. Bu evden çıktı. Henüz temizlik yapılamadı. Çok acil satılık. Çok acil satılık. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Girişimiz bu şekilde. Girdiğimizde sol tarafta yukarıya çıkış merdivenlerimiz mevcut. Karşı tarafta da salon mutfağımız var arkadaşlar. Çok geniş bir salon mutfak. Gerçekten geniş, kullanışlı. Bu fiyatlara bulabileceğiniz en iyi villalardan bir tanesi. Her dediğim villa, böyle söylediğim villa satılıyor arkadaşlar. Geçenlerde de bir yer girdim, aynı günde satıldı. seksen beş bin euroydu hatırlarsanız. Orası da burası da dokuz yüz elli bin T L pazarlığı var. Bence kaçırmayın. Altınkum'da. Gördüğünüz gibi mutfağımız bu şekilde, gayet kullanışlı güzel bir mutfak var. Hiçbir masrafı yok. Tamamen masrafsız şekilde oturabileceğiniz bir ev. Buradan zaten bahçeye çıkışımız mevcut yine. Yan tarafın bahçesini gördünüz. İnsanlar kış bahçesi yapmış orayı. Çok da güzel yapmış. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Birazdan aşağı inip tekrar bakacağız. Tekrar bakacağız buraya.
Bu katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafta bir oda, bir banyo lavabo, sol tarafta da bir odamız olmak üzere toplamda iki tane oda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odalar geniş. Geniş, güzel, kullanışlı odalar mevcut. Orada bir dolap var. Artık evin içinde oturmayan olmayınca, oturan biri olmayınca panjurlar da tabii tozlanmış, böyle zor açılıyor. Şöyle göstereyim. Geniş, güzel bir balkonumuz var. Bakar mısınız yan taraf ne güzel yapmış bahçeyi. Çok tatlı bir bahçe yapmışlar. Burada kimse oturmuyor arkadaşlar şu anda. Bu yüzden böyle biraz daha bakımsız. Ama bakım yapıldığında çok güzel bir villa haline gelecektir. Sol tarafta da bir odamız mevcut. Burada da gördüğünüz gibi tekli bir yatağımız var. Buraya da dolap rahatlıkla sığacaktır. Ve yanında da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Burası da şık, kullanışlı, güzel bir banyo lavabo. Sürekli uygun yer istiyorsunuz. Sürekli uygun yer soruyorsunuz. Burası uygun bir yer arkadaşlar. dokuz yüz elli bin T L'den güzel bir pazarlığımız mevcut. En üst katta bir tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Banyo lavabodan başlayalım. Tekrar bu tarafa dönmeyelim. Gördüğünüz gibi kullanışlı güzel bir banyo lavabomuz var. Gayet şık. Bu sitede bir tane daha ev var arkadaşlar. Bu arada satılık. O da bir milyon yüz bin T L. Bakın bu yüzden kelepir diyorum size. Sol tarafta da bir odamız var. Burası da gayet kullanışlı, güzel bir oda. Buraya kadar rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Buradan sonra biraz daha çatı eğimi geldiği için zorlanabilirsiniz. Ancak oraya dolap yapılabilir. Buraya çift kişilik yatak çok rahatlıkla sığıyor. Dolap yapılabilir. Bir şekilde kullanılabilir arkadaşlar orası da. Altınkum'dayız. Mahalle değerli. Konum değerli. Fiyat çok iyi. Ve burada küçük bir terasımız var. Şu şekilde kullanışlı, küçük, ideal bir teras mevcut.
Gerçekten güzel bir villa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bahçe, orada bir arsa var. Bizim sınırımız şuraya kadar. Telli örgülü yeri görüyorsunuz. Onun devamı bizim sınır. Ancak bu bahçeyi de kullanabilirsiniz şu anda. Önde bir araç var. Öyle komşu park etmiş. Çünkü burada buranın sahibi izin vermiş ona. Park edebilirsiniz demiş. Ama tabii siz izin vermezseniz tabii ki park etmeyecek. Gayet güzel, şık bir ev izlediniz. Bahçeyi tekrar göstermek istiyorum. Bahçe çok güzel. Şimdi yan tarafın bahçesini göstermek istiyorum aslında. Aynı. Evlerin tamamı aynı arkadaşlar. Metrekareler aynı, biçimleri aynı, şekilleri aynı. Tek farklı olan, tek farklı olan evin bakımı. Bakar mısınız ne güzel yapmışlar. Bu arka bahçesi. Ön bahçesini de göstermek istiyorum. Yemyeşil ağaçlar içinde. Bizim yan tarafımızda mesela tamamen kapatmış. Çok şık olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bence kaçırmak istemeyeceğiniz bir ev. Ön bahçeyi tekrar göstermek istiyorum. Böyle aracınızı park edebiliyorsunuz. Bakar mısınız yan taraf çok güzel bir kış bahçesi haline getirmiş. Ağaçlar, böcekler, çiçekler, her şey mevcut. Bence kaçırmayın. Alıcısını bekliyor. Şimdi havuza geçeceğiz. Havuzun oradan kısa bir tanıtım yapacağım. Dediğim gibi bin iki yüz lira aidatı var arkadaşlar. üç artı bir, dokuz yüz elli bin T L. Alıcısını bekliyor. İlk arayan kesinlikle alacaktır.